Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bildiğimiz gibi yeni etkinliğimiz gelmişti ve bu etkinlikle birlikte bize süpürgeli cadı kahramanı birliği geldi. Hemen şuradan hızlıca bir birliğimizin özelliğine bakalım. İsabet puanı üç bin dört yüz, saniye başına hasarı iki yüz doksan, içindeki birimlerde yirmi dört, eğitim süresi bir dakika on beş. Ee, hasar türü tek hedefe, hedefli alıyor kendine ve direkt ona saldırıyor. Kara ve hava hiç fark etmiyor. Öncelikli olarak büyücü, yani öncelikli olarak dediğim ilk saldırı hedefi büyücü kulesi arkadaşlar. Barınma alanı yirmi, hareket hızı da otuz iki, yani aslında yeterli derecede bir hıza sahip. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum söz konusu. Bu arada cadı ruhlarının da isabet puanı dört yüz yetmiş beş. E, aldıkları hasardan bahsediyoruz. Hasarı da kırk. Şimdi arkadaşlar evet biliyoruz ki birçok içerik üretici arkadaşımız bunların yüksek levellerde, yani belediye binası on altıdaki halleriyle üç yıldızlar alabiliyor. Peki biz şu anda belediye binası on üçteyiz. Yani acaba burada bunu alabilir miyiz? Ben on altıda denedim. Gerçekten güzel ilerliyor. Yalan yok şimdi, <laughs> Allah var ama belediye binası on üçte bunun denemesini şimdi hep birlikte yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Acaba istediğimiz gibi ilerleyecek mi? Bu arada benim ordumda tamamıyla on beş tane direkt, başka hiçbir şey almadım. Daha sonrasında hani belki değiştirip tekrardan bir deneme yaparız ama şu aşamada bizim için önemli olan sadece on beş tane bunu kullanarak acaba biz üç yıldız alabilecek miyiz? Açıkçası şöyle konuşayım. Ee, belediye binası on altıda saldırı yaptım. Sonlara gelirken tabii bunun büyü kullanımıyla da alakası var arkadaşlar. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Büyüleri düzgün kullandığınız zaman sona kadar gayet güzel bir şekilde kalıyorlar. Ama e, belediye binası on altıda yine tekrar ediyorum. İlerlediğimde bazen en sona sadece Barbar Kral ve Okçu Kraliçe kalıyordu. Temizlik işlerine ona bakıyordu. Süreden dolayı üç yıldızı alamamıştım. Evet, videomuza başlamadan önce kanala abone olmayı, bu videoya da bir beğeni atmayı unutmazsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca biz bir saldırımıza başlayalım. Şuradan gelelim. Bu arada kahramanlarımız burada kırk iki, yirmi beş. Şunlara biraz yükseltme de verelim arkadaşlar. Hani ilerlememiz birazcık sağlam olsun. Şunları full seviyeye bir çekelim. Ondan sonra da saldırımızı başlatalım. Şimdi bakalım üç yıldızı alabilecek miyiz burada? Ben bunu çok merak ediyorum. Şimdi buraya direkt girelim mi? Girelim ya, ilk çıkan, ama biraz da bari ganimet kasalım değil mi arkadaşlar? Girmişken bari biraz ganimet yüksek olsun da hani girdiğimize değsin. Sırf <laughs> video çekmek için de önümüze gelen ilk yere dalmayalım. Bari bir değsin. Ha, bu güzel, bu ideal, tamam. Buranın hatta ve hatta şöyle bir durumu söz konusu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı bir sağlam vaziyette, hani <laughs> yüksek. Şimdi nasıl ilerleriz? Evet, burada sarmaşık almamışız. Almayalım, tamam, hiç önemli değil. Şunu bir kere verelim. Şuraya iki tane, pardon basamadık. Şuraya iki tane verelim. Burayı bir alalım. Ondan sonra bir tane de buraya atalım. Bunlar burayı bir temizlesin. Ondan sonra şuradan büyük koruyucu bir çalıştıralım. Arkasına da şunları direkt salalım arkadaşlar. Direkt korumalarını vermedik. Şöyle barbar kral hepsini saldık. Şuraya bir tane öfke attık arkadaşlar. Şuraları bir donduralım. Bunlar ölmesin.
Bizim için çünkü öncelik oralar olduğu için onlara saldıracak. Onlara saldıracağı için, yani büyücü kulelerine saldıracağından dolayı buralara bir hedef almasını sağlayacağız. Şimdi şunu bir çalıştırdık. Kendi çalıştı. Şunları bir korumaya alalım. Burada ilerlemeye gayet güzel bir şekilde devam ediyorlar. Hiçbir sıkıntı yok şu aşamada. Bakalım Barbar Kralımız ne yapacak? Aa, Barbar Kralı salmamışız. Şuradan hemen hızlıca verelim arkadaşlar onu. Çok güzel. Aşağıdan yine devam ediyorlar arkadaşlar. Çok güzel. Şurayı bir dondurabilirsek şayet çok güzel. O da orayı alır mı? Alamadı. Olsun. Büyük koruyucu alabilir yüksek ihtimalle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar eridiler aşağıda. Aslında burada benim hatam oldu. Kabul ediyorum. Neden diyeceksiniz? Şundan dolayı hatam oldu. Ee, burada şöyle bir durumdan bahsedeyim size. Dediğim gibi arkadaşlar hani e, büyüleri düzgün kullanmanız lazım. Eğer ki ben sarmaşık büyüsü almış olsaydım o ortalarda maalesef o dondurma büyülerini kullanmayacaktık ve dondurma büyülerini kullanmadığımız için de bayağı sonuçları etkileyecekti. Yani gördüğünüz gibi aslında ilerleyişi güzel ama büyücü kuleleri çok dağınık olduğundan dolayı bayağı hareketler esnasında aralarda çok hasar alıyorlar ve aldıkları hasarlarda özellikle cehennem kuleleri ve kaya saçarlarda bayağı bir canları düşüyor arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı. Burada bir birliğimiz daha birikti. Hatta şöyle bir şey yapalım biz. Nerede bizim bıdıklar? Burada. Şurayı düzenle diyelim arkadaşlar. Buradan iki tane buradan, iki tane de buradan alalım. İki tane sarmaşık ekleyelim. dokuz, on bir. Bir tane daha biz buraya öfke büyüsü koyalım. Bunu da kaydedelim. Biz savaşımızı yaparken bunlar da en azından bir eğitime girsin. Yine on beş tane şeklinde saldırımıza devam edeceğiz. Hemen arkasına yine bir deneme yapalım arkadaşlar. İsterseniz şuradan saldır diyelim, eşleşme bulalım ve bakalım sonucumuz ne olacak hep birlikte göreceğiz. İlkini başaramamıştık. Bir yıldızda kaldık. Hatta belediye binasını da alamadık arkadaşlar. Orada okçu kraliçeyi kaybettik. Bu arada ben barbar kralı bıraktım zannediyorum ama bazen muhtemelen ekrandan kaynaklı olarak e, ben bastım <laughs> zannediyorum ama maalesef basmamış oluyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapabilir miyiz? Çok dağınık burası. Buradan attığımız zaman direkt buraya gidecek. Oradan buraya gelecek. Üçüncü buraya gelecek. Daha sonrasında dört ve beş. Yani kenarları komple gezecek burada arkadaşlar. Burada hmm, görünmezlik de var. Bu bize sıkıntı yaratır. Burayı geçiyoruz. Şimdi aynı büyülerle girdiğimiz için arkadaşlar ona göre bir saldırı stratejisi düzenleyeceğiz. Sarmaşığımız bittikten sonra her şey çok daha farklı olacak kesinlikle. Ama bizim için şu anda şu aşamada en azından önemli olan elimizdeki büyülerle yaptığımız saldırılar.
Şimdi ee, tıp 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 tıp. Buraya girebilir miyiz acaba? Orayı yükseltmeye vermiş zaten ama her halükarda ona girecek. İçeride var. İçeriye girerse güzel bir şekilde olabilir. Bir kere şunu bir salalım arkadaşlar. Ondan sonra buradan şunu da Okçu Kraliçeyi de şuraya verelim. Barbar Kralı da buraya verelim. Bunu da verelim. Büyük koruyucuyu da verelim. Arkasına da şuradan şöyle verip, tamam mı? Verdik mi? Şunları bir çalıştıralım. Sonra buraya bir tane öfke. Şunları bir donduralım burada. Burayı da aldılar mı? Aldılar. Çok güzel. Buraya da bir öfke atıyoruz arkadaşlar. Burayı tekrardan donduruyoruz. Ortaya da geldiler. Buraya da bir tane öfke. Şurayı da donduruyoruz. Çok güzel. Gayet güzel. Şunu da bir çalıştıralım. Şampiyonun özelliğini. Şurayı da bir donduralım. Orayı da bir alsınlar. Evet. Çok güzel. Şimdi nereler kaldı? Bunlara zarar verebilecek nereler kaldı arkadaşlar? Okçu kraliçe var orada. Şey pardon, okçu kraliçe. Okçu kraliçe nereden çıktı ya? Orayı da temizlediler. Aşağıyı da temizlediler. Havaya dair herhangi bir şeyimiz kalmadı. Okçu kraliçe zaten orayı alacak. Olay burada. Bir tane dondurma büyümüz var. Onu da belediye binası için tutacağız arkadaşlar. O belediye binası için kalacak. Barbar kralımız hala dağ bayır gezmekte. Yapacak bir şey yok. Onlar öyle kendilerine bakacaklar. Burada şunlar işini, kenardaki temizliklerini, hatta şöyle şunu çalıştıralım, hızlansın, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Zaten dondurma büyümüz var. Her türlü biz işimizi halledeceğiz. Şimdi bunlar içeriye doğru geliyor. Şunu bir donduralım arkadaşlar. Bunu bir patates etsinler burada. Aynen. Şimdi gidin abi belediye binasını alın. Alın orayı. Alsanız oğlum. Bak öleceksiniz. Ben de sizi geberteceğim ha. Çok güzel. Hadi oğlum. Yani buradan bir üç almamız lazım arkadaşlar. En azından bu büyülerle doğru kullandığımız takdirde süper. Çok güzel. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlarda da üç yıldızı çok rahat alabiliyoruz. Bu arada <clears throat> ekipmanlarımda sıkıntılar var. Yani ekipmanlarımda sıkıntılar var derken ben size şimdi onları göstereceğim zaten. Savaş bitsin. Şuradan bir üç yıldızımızı alalım. Tamamını bir bitirelim. Hop hadi oğlum. Bitirdi. Çok güzel. Hemen çıkışımızı veriyoruz. Buradan üç yüz binimizi de aldık. Gayet güzel bir ganimet yakaladık arkadaşlar. Bizim için efsane oldu. Şimdi gelelim buraya. Evet, şunları da toplayayım. O bende hastalık arkadaşlar. Onları orada kırmızı kırmızı böyle dolu vaziyette görüyorum ya. Direkt basasım geliyor. Şimdi büyük koruyucu. Gelelim buradaki ekipmanlarına. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada büyük koruyucuda şu anda bekletmedeyim. Yani iki bin beş yüz kırk beş mavi taşım var. iki yüz yetmiş dört pembe, doksan ikide yıldızım var. Şimdi bunu niye bekletiyorum?
Burada bizim bir gün on yedi saatimiz kaldı ekipmanlarda. Bu yükseldiğinde arkadaşlar bize buraya kitap gelecek. Yani şifa büyük kitabı. Bu gerçekten önemli. Bunu ben diğer hani asıl köyümdeki kısımda da kullanıyorum. İnanılmaz derecede iş yapıyor. Canları basıyor ve muazzam bir şey. Zaten burada on beşinci seviyeye kadar kendi sonsuz büyük kitabımızı getirdik. Diğerini de açtığımız zaman daha iyi koruma altına alacağından dolayı onu da bekliyorum. Elimdeki materyalleri de o yüzden bekletiyorum arkadaşlar. Yani ekipman eksiği evet savaşta ilerleyişinizi gerçekten etkiliyor. Bununla da ilgili zaten bir tane videom var. Yukarıda hani şuralarda <laughs> bir yerlerde göreceksiniz, onu da koydum. Ee, onu da izlediğinizde ekipmanların gerçekten ne kadar faydalı olduğunu göreceksiniz. Bu arada başka bir haberim daha var. Üçüncü bir köyümüzü daha açtık arkadaşlar. O da bu arada biliyorsunuz asıl köyümü kendi klanıma getirdim. Berkay kardeşimizin klanında da şöyle bir kardeşimin bana e, oynamadığından dolayı oynayayım diye verdiği hesabı göstereyim ben size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full artı full arkadaşlar, duvar dışında başka bir yükseltmesi yok. Bazı hero'ları veya işte birimleri hani düşük kalmış, yani düşükten kastım max'ın bir level altı kalmış. Onları da ben işte burada oynuyor oynaya gerçekleştireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full dolu bir hesabımızda oldu. Bunu da şu anda gördüğünüz gibi dört bin altı yüz seksen üç mü? Ben mi yanlış görüyorum? Aynen dört bin altı yüz seksen üç kupada şu anda. Onu da Efsane Ligi'ne taşıyacağız. Ve Efsane Lig'de artık savaşlarımız artı kahraman denemelerimiz, denemelerimiz ve birimlerle, değişik birimlerle saldırılarımızı gerçekleştireceğiz. Bunlarla da ilgili içerikler yakında gelecek arkadaşlar. Açıkçası şimdi elimdeki hep ordulara alışık olduğum için belli başlı saldırı strateji, stratejilerine alışık olduğumdan dolayı bugün de nedense bir türlü konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Onlara alışık olduğumdan dolayı arkadaşlar şu anda artık her şey full olunca yani ister istemez ona da alışmak gerekiyor. Çünkü burada ekipmanlara varana kadar her şey full arkadaşlar. Tabii ki burada eksikler illaki var ama görüyorsunuz kırk dokuz bin dokuz yüz kırk iki mavi taş var, dokuz yüz yetmiş altı pembe, mor neyse artık ne renkse yüz yetmiş üç tane de yıldız var. Ama biz ne yapıyoruz? En çok kullandığımız ekipmanlara zaten bunları basıyoruz. Ondan dolayı da şu an benim her yerde kullandığım ekipmanlar da burada var ve bunlar da full olduğu için şu anda herhangi bir yükseltme yapmıyorum ki zaten biliyorsunuz sene sonuna doğru yüksek ihtimalle yeni bir güncelleme gelecek ve bu güncellemeden sonra yepyeni şeyler olacak. Ondan sonra bu köyde dahil, diğer köylerim de dahil onlarla da ilgili yükseltmeler vesaireler olacağından dolayı şu anda her şeyi bekletiyorum. Evet, bu da bize şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Gelelim biz kendi tekrardan köyümüze. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi hani bu birimler gerçekten güzel. Bu etkinliğin bize vermiş olduğu süpürgeli cadı gerçekten iş yapıyormuş. En azından düşük belediye binalarında da biz bunun ekipmanlar da düşük olmasına rağmen gerçekten iş yaptığını görmüş olduk. Bu gerçekten sevindirici bir şey. Yani bunu klan savaşlarında vesaire işte lig savaşlarında kullanabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olacak. Yani amacımız belliydi. Biz tamamıyla süpürgeli cadının bize düşük belediye binalarında kullandığımız zaman bildirim sesi <laughs> aldırmayın ona. Dediğim gibi düşük belediye binalarında nasıl bir etki yaratacağını görmek istedik. Onu da gördük. Evet, ilk savaşımızda maalesef bir patates olduk ama orada ben size söylemiştim. Yanlış büyü kullanımından dolayı gerçekleşti. İkinci savaşımızda büyülerimizi doğru yerde kullandık. Öfke ve dondurma büyüsünü, hero'larımızı da mantıklı bir şekilde tam zamanında ve yerinde bırakınca üç yıldız garanti. Sizler de gördünüz. Evet, videoyu burada bitirmek istiyorum artık arkadaşlar. Canınızı sıkmaya gerek yok. Amacımızı, hedefimizi noktasına getirdik en sonunda. Kanala ilk defa uğradıysanız başında da söylediğim gibi abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu videoya bir beğeni atarak beni desteklemiş olursunuz ve bundan sonraki videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.